Herkese hello. Şu an çalışmaya gidiyorum. Üç haftadır falan biz çalışma yapmıyoruz. Allah'ım çok şükür büyük gün geldi. Bugün çalışmamız var. Bu şekilde.
Evet, Deniz'in çocuk sevgisi.
Çocuklar.
Bu kadar kanka. Çekiyor musun?
Çekiyorum kanka.
Evet, yarışmaya beş gün kaldı ve şu e, çarşamba pazarı şeyine bakar mısın? Evet. Kameramanı da özel olarak seçtik.
Bu şekiliz. Evet kanka. Deniz nerede Deniz? Deniz'i bulamıyorum. Deniz nerede peki?
Deniz orada yapmaya çalışıyor.
Emir, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Sağ ol.
Fenerbahçe şampiyon olsa başka hiçbir şey istemem abi.
Eren. Düşüncelerini alabilir miyiz kanka?
Ne hakkında?
Ee, YouTube videomuz. Anlarsın yani. <laughs> Oha, bunu yayınlayamayız kanka.
Like atın. Atmayanın
Saçma sapan hareket yapmayın, keserim.
Fenerbahçe şampiyon olsun.
Fener ne olsun?
Ağzını kapat.
Ne öyle?
Bay bay. Kapat artık yapma.
Merhaba. Bu telefon benim elimde. Bu ekibimizin yeni üyesi. Merhaba Yarenler Yaren Bey.
Merhaba.
Evet, bu telefon benim elime geçti. Herkese selam vakti. Bu kız da bizim aramıza yeni katıldı.
Yapma.
Merhaba.
Merhaba.
Bu kızcağız da yeni geldi. Bunlar da burada. Merhaba Duru. Merhaba Hayat. Böyle çocuklar.
Merhaba.
Biraz o tarafa götüreyim.
Korkuyorlar kamera.
Neyse, sonra yine açarız.
Kestik yeter.
Arkadaşlar çalışmadan çıktık. Bakın. Bir arkadaşımız var.
Ekibimize yeni birisi katıldı.
Ne yapıyorsun? Fıstık işte. Kuzu. Vay. <laughs> Kanka.
Seslenirsen hayvana gelir tabii.
Kanka.
Evet.
Yaren de böyle beyaza gelmiş kanka.
O, o yüz karası. Siyah günü. Siyah günü.
Ben kırmızı arabam.
Ne haber İslam? Siyah günü. Sen, sen sonra sonra çek.
Atmam lazım ayakkabılarımızı.
Burası biraz karışık çocuklar.
Çarşamba pazarı.
Siyah niye giymiyorsun? Kanka siyah gibi bir şey söyler misin?
Çarşamba pazarı.
Ya vatan haini.
Yeter be. Merhaba.
Arkadaş alamadı raporu. Moralleri bozuk biraz.
Bana sağlık raporu verilmedi. Vermediler.
Buna kanka. Karosten.
Bana vermediler. Neyse.
Merhaba.
Ben bilmiyorum abi. Tecrübe lazım, ben bilmiyorum.
İl Yarışmamıza çok az kalmış arkadaşlar. Saymayı unuttum.
Ee,
Son kırk sekiz saat.
Evet bak her gittiğim yeni salonda bir hata patlatıyorum ben.
Oğlum yanaklarım çok tombul lan.
Lütfen Burak'a göster. En çok girmek
Bugüne kadar girdiğim bütün yarışmalarda
Şimange mage kago.
Kel mange mange kako kako, yandan salla bana kako. Şu erken.
Evet. Benim kostümüm tam ve bunlar kostüm arıyor şu an. Evet, bu solucu. Her yarışma farklı rengarenk giyiniyor. Evet.
Ben böyle çıkacağım bu sezon.
Sefilliğimizi göstermek istiyorum. Merhaba deyin. Merhaba deyin. Anı bırakalım. Olmuyor. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Aile arasındayız. Hiçbir şey olmaz. Öyle. Şimdi birazcık Yaren Atakur'a gitmeyelim. Tamam. Evet.
Davulu ipneler bak.
Neyse. Bay bay. Daha çalışmaya girmedik ve Emir'in suyunu bitirdik. Emir, duygularını alalım.
Yapılır mı böyle? Sen söyle.
Sizce otantik yapacak mıyız?
Bunlar kafayı yemişler. Yok yani yemişler gerçekten.
Biraz son bir provamız var.
Biraz daha ikna edersek yapar.
Yarışma, yarışma sabahı çıkartırız. Bir ekip yetmez mi?
Bence yapacağız. Bir daha yap.
Kamerası biraz bulanık ama.
Kalite bu.
Kalite.
Kalite, marka. Kalite marka bu ekip.
Şimdi belediye otantik oynayacak.
Bak Ferdi abi bir yapıştı bana.
Çocuklar yapma be.
Şiddet görüyoruz arkadaşlar.
Iy, elime vurdu, elime vurdu. Bakın sildim. Geçtim. Böyle.
Her zaman. Ama Emir'den niye çekiyorsun? Kamerayı sil. Kameraman. Tamam İrem, bir şeyler anlatır mısın kanalımıza?
Ne ay. Böyleyiz bu gece. Yine sülalecek buradayız.
Aa, küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Kanka telefonu mu arıyordun?
Evet, saat şu an yirmi iki kırk altı ve biz otantik yapmaya karar verdik.
Kader mahkumları.
Evet. Deniz. Bye. Bunlar da şimdi seçilmeyi bekliyor. Evet. Biz seçildik. Biz zaten maşallah az önce dokuz kişiydik. Şimdi yediye düştük bir anda. Azıcık daha sürseydim. Ah, merhaba.
Abi saat kaç olmuş?
Saat bir dakika.
Başlamadık.
yirmi iki kırk sekiz. Emir'i koymadı. Şaka. Selam. Şimdi genel provaya geldik. Ama oturmaya yer bulamıyoruz. Yani nereden geçeceğimizi bilmiyoruz.
Kanka burası burası gel.
Emin misin? Yani
Gireceğiz biz.
Evet, bizim yıldızlar. Ee
kanka yok artık ya, bu ne?
Şaka mı? Ben buradan atlayacağım şimdi. Evet. Böyle göstereyim. Şükürler olsun ki geldik. Bye. Bye. Evet. Zar zor oturduk. Böyle. Bir tık erken gelmişiz. Ama sorun yok. Öyle yani. Bye.
Bye.
Evet, benim az önce saklama alanım dolduğu için farklı telefonlara geçtik.
Ben bugün ben daha az önce orucumu açtım.
Böyleyiz. Buradayız yani. Çok saçma sapan bir yerdeyiz.
Gaziantep atmışız.
Merhaba arkadaşlar. Kimliğimi getirmeyi unutmuşum. Evet, herkesin tam bir tek benim yok.
Olur öyle. Bakın burada fanlarımız var. Ses çıkaran. Bunlar bizim fanlarımız.
Bak. Video yapmam. Video yapmayacağım.
Böyle.
Kendimi keserim, atarım.
Şimdi minikler oynuyor. Çok tatlılar.
Az önce, az önce bize dedi ki bunlar sizden daha iyi oynuyor.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın.
Evet. Küçükleri de şans tanımak lazım.
<laughs> Saat kaç şu an? Ne? Kanka sekiz buçukta geldik.
Kimse sekiz buçukta geldi diyor, dokuzda gelecektik. Evet. Makyaj yapıyoruz şimdi. Şimdi herkesi göstereyim. Selam verin.
Neredeysen gel artık benim şu
<laughs> Tamam, bay bay yeter.
Hi.
Beni niye dışlıyorsun arkadaşım?
Özür dilerim. Merhaba. Merhaba. Şimdi başlıyor. İlk önce okullar arası olacak. Bize daha var. Evet. Şimdi bizim miniklerimiz oynayacak.
Ay, gösteremedim madalyalarımı.
Merhaba. Benimkiler burada.
Number one. Onlar alacaklar onları.
Alacaklar onu, alacaklar.
Böyle saat şu an kaç?
Kaç ne bileyim kaç.
Altı galiba.
Anneanne saat kaç? Altı falan.
Altıymış. Biz kaçta geldik? On iki buçukta geldik.
Evet. Öyle. Bugün de bitirdik.
Olsun, aldık gidiyoruz.
Evet. O zaman videonun kapanışı mı bu? Devam edeyim mi?
Yok ya, kapanışı yemeğe gidersek yaparız.
Kanka. İyi tamam. Bir, bir yıl sonra falan. O zaman bay bay.
Gideriz herhalde. Duru'cum bay bay de. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye. Bye.